Evet arkadaşlar, Öğrenity'nin 21. dersine hoş geldiniz. Bugünkü konum if else olacak. If else'ye değineceğimi bundan birkaç ders önce bahsetmiş olabilirim. Tam hatırlamıyorum. If else konusu fazla uzun sürmeyeceğini tahmin ediyorum. Umarım o şekilde olur. En son projemizi burada bırakmıştık. Bu şekilde bir bölümümüz vardı. Düğmeye bastığımızda kapımız açılıyordu. Biz bunu şimdi kapıyı tuşlarla açacağız. If else'yi de bu şekilde bir göstermiş oluruz. Hatta butonla bile açmayı deneyebiliriz. Bakalım gidişata göre belirleyeceğiz. Öncelikle projemizin asset kısmını açıyorum. Buradaki kodlar kısmına create deyip bir C# oluşturup if else yazıyorum. Aralarda boşluk bırakmamaya dikkat edin. Boşluk bıraktığımızda sıkıntı çıkıyor çünkü. Türkçe karakter kullanmamaya yine dikkat edin. If else ile ilgili ne yapabiliriz? Bizim her zaman standart yaptığımız aslında bir şey vardı. Bir değişken atardık. Mesela integer kapı olsun. Kapının bir sayısal değişken olduğunu düşünüyoruz şu an. Ve diyoruz ki if kapı, özür diliyorum, kapı eşittir 1. Yalnız şurada farkındaysanız çift eşittir kullanıyorum. Buna dikkat edin. Tek eşittir kullandığınızda error alırsınız. Kapı eşittir 1 olduğu zaman şu düğmedeki şeylerden bir çalıntı yapalım. Hatta bunu direkt <clears throat> if else'yi biz düğme scriptinde gösterelim. Daha da kolay olsun işimiz. Şu kapıyı ben buradan direkt kesip şuraya yapıştırıyorum. Şuradan da bunu kesip bunu da düğme scriptimizin içine yapıştırıyorum. <clears throat> Şimdi şurada bir tane de buton oluştursam mı? Yok. Onunla fazla zaman kaybetmeyelim. Direkt şöyle diyelim. If direkt tuşa atacağım. Input nokta get key down. Nedense bu ara yazdığım şeylerde kendiliğinden çıkmıyor. O yüzden uzun uzun yazmaya başladım. Ne olsun harfimiz veya rakamımız? Q olsun. Q'ya bastığım zaman dedim.
If kapı eşittir 1 ise kapı eşittir 2 olsun. Else, işte buradaki else şu anlama geliyor. Eğer kapı adındaki nesnemiz 1 değil ise, yani bu 2 olabilir, 3 olabilir, 4 olabilir ama 1 olmayacak. 1 değil ise ne yapacağımızı söylüyor. Bunu da aynen if gibi yazıyoruz. Herhangi bir yanına bir belirti koymak zorunda değiliz. Kapı eşittir 1 olsun diyoruz. Peki kapının 1 veya 2 olması neyi gösterecek? Hemen oraya geliyorum. Butonun şeyinden çıkıyorum şimdi. If diyorum yine. Kapı eşittir 1 ise, özür diliyorum. Şöyle yapacaktım. Yukarıdaki durum geçerli olsun. Yani kapının kapalı olma durumu geçerli olsun. Else, yani kapı eşittir 1 değil ise, o zaman da sanki düğmeye değmişiz gibi kapının açık olması durumu mevcut olsun. Kaydediyorum. If else adlı kodumuzu siliyorum. Hatta şuraya gelip buradan da if else'yi siliyorum. If else konusunu düğme scriptinin içinde anlatmış oldum. Hemen projemizi başlatıyorum. <clears throat> Nesnemi şöyle uzakta tutayım. En son düğmeye basılmıştı. Burada kalmıştık. Şimdi Q'ya basıyorum. Bakın düğme tekrardan dışarıya çıktı. Kapı tekrardan kapandı. Tekrar Q'ya basıyorum. Kapı açıldı. Düğme içeriye girdi. Q'ya basıyorum. Düğme dışarı çıktı. <clears throat> Aynısı hala düğmeye nesnemizin değmesiyle de çalışacak ama biz sanırım script'te o kısmı sildik mi? Ne yaptık? Bir saniye.
Evet, neden çalışmadığını şu an hakikaten merak ettim. Hemen bakıp ona geliyorum. Evet arkadaşlar, sebebi anladım. İki kod birbiriyle çakıştığı için olmuyormuş. Şu an gördüğünüz gibi topumuz değdiğinde kapımız açılıyor. Ama bu iki kod birbirine neden çakışıyor? Çünkü bu kod void update bölümünde, yani sürekli yenilenen, sürekli güncellenen bir kod. Bundan dolayı da bu şekilde bir durum mevcut oluyor. Mesela biz tekrar başladığımızda şimdi son yazdığımız kod aktif olacak. Gördüğünüz gibi kapımız açık başladı. Q'ya bastım, kapandı. Düğme dışarıya çıktı. Tekrar Q'ya bastım. Düğmeye basmışım gibi kapı içeriye gitti. If else bundan ibaret. Yani burada bahsetmek istediğimiz konu birse değilse, bu da ne şekilde bir şey olabilir? Hani karakteriniz bir yere girecektir. İçerideki savaş ortamı falan çıkacaktır artık. Oradaki askerlerin hepsini set active false yaparsınız sistemi yormamak için. Karakter içeride ise bu düşman karakterlerini set active true yaparsınız. İçeride değil ise false yaparsınız. Bu şekilde hani bunu kullanmaya yarar. Bunun gibi şeyler yapmaya yarar. Son olarak bir şey daha göstereyim. Bir de if else konumu vardır. If else de şudur. Şartlı değil ise, yani if else derken kapının durumu şu an 1 ise bunları yap dedik. Değil ise bunları yap demiştik. Ama değil ise, pardon, if else değil, özür dilerim, else if kapı eşittir 1 değil ise, kapı eşittir 2 ise debug nokta log kapı eşittir 2 yazsın bize. <clears throat> Tabi bu sefer şöyle yapmamız gerekiyor. Buraya da kapı eşittir 1 ise, daha doğrusu şöyle yapabiliriz. Evet, 1 ise 2 olsun. Buraya da yazalım. If else, özür dilerim, yine yanlış yazdım. Else if kapı eşittir 2 ise <coughs> Buraya artı eşittir 1 yazalım. Bastığımızda 1 ise 1 artsın. Kapı artı eşittir 1 yazalım yine. 2 ise de 1 artsın. 1 veya 2 değilse kapının değeri 1'e eşit olsun. <clears throat> İnşallah sorun çıkartmaz diye umut ediyorum. Çünkü birazcık karışık bir şey oldu. Hemen bir deneyelim. Konsol açıyorum. Her şeyi temizliyorum. Q'ya bastım. Evet, şu an çalışmıyor. <clears throat> Hemen düzeltip geliyorum. Evet arkadaşlar, hatanın nerede olduğunu çözdüm. Olay şundan ibaret. Bunları if else ile yazdığımızda kapının durumu 1 ise 1 arttır, 2 ise 1 arttır falan yapıyorduk. Ama kapının durumu bunların dışında ise 1'e eşit olsun diyorduk. Kapının durumu 3 olduğunda mesela 1'e eşit oluyordu. Bununla ilgili sıkıntı çözmek için şöyle yaptım. Q'ya basıldığında kapı değeri 1 artsın dedim. Kapı değeri 3'ten büyükse 1 olsun dedim. Ve buraya da şu şekilde yazdım. Eğer birinci durumsa kapı 1 yazsın, ikinci durumsa kapı 2 yazsın. Eğer bu iki durumun dışındaki bir durumsa kapı 3 yazsın dedim. Yani kapı 1 ise diyorum bunlar olsun. Kapı 1 değil ise ama kapı 2 ise bunlar olsun. Kapı 2 de değil, 1 veya 2 de değilse o zaman bu olsun. Bunu else if olarak aşağı doğru istediğiniz kadar uzatabilirsiniz. Hızlıca son durumunu da göstereyim. Şu an en son kapı 3 durumunda. Bakın şurada sürekli sayı artıyor. Yani şu an kapı 3 sürekli frameleniyor. Q'ya bastım. Şu an kapı 3'ün sayısı durdu. Kapı 1 sürekli frameleniyor. Yani sürekli kapı 1 olarak bunu kontrol ediyor sistem. Q'ya bastım. Kapı 3 veya kapı 2 durdu. 1 durdu. Kapı 2 sürekli frameleniyor. Sürekli bunu kontrol ediyor. Bir daha bastığımda tekrardan kapı 3 framelenmeye başladı. Bunu bu şekilde sürekli şey yapabilirsiniz. Q ile değiştirebilirsiniz. If else bundan ibaret. Aşırı böyle ayrıntılı anlaşılmayacak bir şey değil. Konuyla ilgili sorularınız olursa yorum bölümüne bırakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonunu unutmayın. Hala üye değilseniz üye olursanız sevinirim. Yanlışlıkla reklamlarıma tıklarsanız sevinirim. Herkese kolay gelsin.